Ayağa kalkabilirdin. Neden kendini bırakıyorsun?
Sana sağ elim acıyor diyorum ve sen beni bu halde ringe çıkartabiliyorsun. Hayır değil.
Bal gibi de korkaksın.
Neler oluyor burada?
Bıktım bu adamdan. Bir gün elimde kalacak.
Beni suçlama, korkan tekisin. O...
Ah Monika. Monika rica ediyorum, ne yapıyorsun sen? Ha, niyetin onu öldürmek mi?
Tamam.
Hadi kalk hayatım. Kiki hayatım, iyi misin söyle. Acıdı mı bir tanem?
İyi günler.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Hoş geldin hayatım. Seni görmek ne güzel.
Merhaba, sana küçük bir şey getirdim.
Ne gerek vardı, sen geldin ya. Nasılsın?
Her şey hazır mı?
Evet, hepsi ofiste bekliyor. Bir an önce geçip oturun.
Harikasın.
Yani özetleyecek olursak işiniz rahat olsun. İmzalayın.
Hoş geldiniz.
Martin, bu ne sürpriz?
Evet. Bu toplantıya yetişebilmek için dönüş tarihimi öne aldım. Konu nedir?
Ee, <clears throat> Retiro Norte vardı ya, o araziyi artık kapattık diye.
Hayır, bunu konuşmuştuk Iriarte. Retiro Norte'ye girmiyoruz. Size ben burada yokken şahsım adına bazı sözler verilmiş ama ne yazık ki bunlar beni bağlamıyor. Mercedes lütfen.
Geldiğiniz için teşekkür ederiz.
Hayır, bir dakika. Bay Kristaniye'ne söyleyeceğim.
Bay Kristaniye'ye bizden hiçbir şey koparamayacağını söyleyin. Bir de selam söyleyin. Güle güle.
Buyurun lütfen.
O kıza da böyle vursaydın olay
İyi işte. Onu dövemedim diye seni dövüyorum.
Suratsızlığın da cabası.
Suratsız sensin.
Sensin.
Ben suratsız biri olsam bile bu senin beni sakat elle oyuna soktuğun gerçeğini değiştirmez. Burada bütün suç senin.
Ne var canım, elin neden acıyor?
Bırak bırak, sadece mızmızlanacak yer arıyor.
Ne ilgisi var? Kızı sakat elle nasıl oynatırsın sen?
Bak, çok iyi bildiğim bir şey varsa o da şu. İnsan kendine güvenince her koşulda her şeyi başarabilir.
Ah, sen zaten çok, iyi biliyorsun değil mi?
Çok haklısın. Ve biliyor musun? Artık seninle çalışmayacağım.
Yaptığını beğendin mi? Aferin sana. Büyük başarı, aferin. Sevin hadi, sevin sevin. Bu kızı da kaybettin. Aa tanrım, bu ne biçim bir şeymiş böyle. Sen ona bakma hayatım, ağlama sakın, bunlar geçecek, inan bana. Her gecenin bir sabahı vardır canım, inan.
Bu kez sabah olmayacak Neves. Artık boksu bırakacağım. Oğlunu bir daha görmek istemiyorum. Bitti artık.
Saçmalamayı bırak da eve dönelim hadi.
Sen gidersen git, ben doktora gideceğim. Senin vermediğin ağrı kesiciyi o verir.
Üzülme hayatım, ben seninle gelirim, lütfen kımıldama.
Üzgünüm Martin ama seni gerçekten anlayamıyorum.
Anlamadığın ne?
O iyi bir araziydi ama sayende iyi bir anlaşmayı elimizden kaçırdık. Çok yazık oldu.
En doğrusunu yaptın.
Tanrı aşkına Martin, pazardaki en iyi fiyatı vermişlerdi. Üstelik sen ne zamandır...
Ama artık buradayım.
Affedersiniz.
İşte. Daha geçen hafta benzer bir araziye ne fiyat verdiğiniz burada yazıyor.
Bu imzadan benim haberim yok.
Hayır, sana inanmıyorum. Cristiani ile bilerek anlaştınız. Arkamdan iş çevirdin Iriarte.
Hayır Martin, rica ederim böyle söyleme.
Komisyonun ne kadar? Yüzde on mu? Yirmi mi?
Yüzde on beş. Lütfen Martin, onlarla konuşabilirim.
Artık çok geç.
Seni mahkemeye vermez çünkü itiraf ettin. İstifa mektubunu yazmak için yorulma, onu ben hallederim.